İYİ Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu, Meral Akşener'in ortak cumhurbaşkanı adayında uzlaşı metnine imza atmasına ilişkin, ortak cumhurbaşkanı adaylığı konusunda bir görüş farklılığımız yok, yine arayışımız odur. Ortak cumhurbaşkanı adaylığına imza atmıştır ve doğrudur. Ama Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda bu bir seçimi kaybetmeyi önleme hamlesidir, dedi.
iki Mart'taki toplantıda gündeme gelmiştir. Kamuoyunda adaylar, adaylıklara e, itirazlar, adaylıklara destekler konuşulmuştur. Sayın Genel Başkanımızın grup konuşmalarındaki çizgi bellidir. Başından beri çizgimiz bellidir arkadaşlar. Kazanacak aday arayışı var. Bunda bir sapma var mı? Yok.
Diyalog yolları diye bir şey.
E bu e, kamuoyunun takdiri nedir bu kalkınma hadisesi nasıldır? Sayın Genel Başkanımızın teklifi, partimizin teklifi bellidir. E, cevabı da bellidir. Ve bizim beklentimiz bu al ilkelere uyulmasıdır. İlke meseledir. Şahıs bizim için şahıs meselesi değil. Bizim için parti ve şahıs meselesi milletin meselesinin üstünde olamaz.
Açıklamayı yapmasında da bir çelişki olduğu yorum yapılıyor.
Hayır, ortak Cumhurbaşkanı adayımız konusunda bir şeyimiz yok bizim. Ortak Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda bir e, görüş farklılığımız yok. Yine arayışımız odur. Ortak Cumhurbaşkanı adaylığına imza atmıştır ve doğrudur. Ama bir Cumhurbaşkanı adaylığı konusundadır. Bu bir seçimi kaybetmeyi önleme hamlesidir. Bir seçimi kaybetmeyi önleme hamlesidir.
Sayın Tatlıoğlu, peki yeni bir ittifak doğabilir mi?
Ha, bunlar bugünün konusu değil. Bunlar bugünün konusu değil.
Röportaj yaptı yerinde.
Hakimin.
Şu an hemen yapamayız, yarım saat dediler bana.